Hoponopono yöntemi. Bilinçaltı kayıtları dönüştürmede kullanılan bir başka teknik de Hoponopono'dur. Sözlük anlamı hatalı olanı düzeltmedir. Çok eski bir Hawaii yöntemi olan Hoponopono bir arınma metodudur ve kişi yaşadığı, deneyimlediği, gördüğü, duyduğu, şahit olduğu her şeyin onun içindeki kök inançların yaydığı titreşimlerin sonucunda ortaya çıktığını, dolayısıyla yaşamında var olan her şeyin sorumlusunun kendisi olduğunu anlayarak başlar işe. Çünkü canlı ve cansız olarak algıladığımız her şey aslında bir bütündür. Tıpkı kuantum dolanıklık prensibinin ispatladığı gibi. Nasıl ki dolanıklık deneyinde elektronlardan birine yapılan etki kilometrelerce ötede bulunan bir elektronu etkiliyorsa, onlar nasıl ki aralarındaki mesafeye rağmen aslında hala birbirlerine bağlılarsa, atomlardan ve atom altı parçacıklardan olan elektronlardan oluşan bedenlerimiz de tüm bunların ötesinde her şeyi izleyen ve şahit olan bizler de aslında bir bütünüz. Bu gerçeği idrak ettiğinizde yaşamınıza bir daha asla aynı gözlerle bakamazsınız. Karşınıza çıkan her insanın sizden kaynaklandığını, iç dünyanızın dış dünyaya yansımış hali olduğunu bilirsiniz. Siz böyle olduğunuz için, bu bilinçaltı kök inançlara sahip olduğunuz için o insanlar sizin yaşamınızda ve size bu şekilde bir deneyim yaşattılar. Siz değiştiğinizde olayların değişmesi gibi onlar da değişecek. Çünkü yaydığınız frekans neyse ona uygun frekansa sahip kişiler girecek hayatınıza. Bu durumda kızacak, öfkelenecek kim var karşınızda? Bu metodun kadim Hawaii'lilerden bugüne ulaştığı biliniyor. Ancak tüm dünyada Doktor Lee'nin geliştirdiği bir teknikle tanındı. Bir hapishaneye psikiyatr olarak atanan Lee, gelen tüm çalışanlarının kısa bir süre sonra kaçmak için can attığı, olabilecek en korkunç akıl hastası suçlularının yattığı bu yerde harikalar yaratmış ve çok kısa bir sürede inanılmaz bir şekilde pozitif sonuçlar almaya başlamıştır. Hastalar iyileşiyor ve onlar düzeldikçe çalışanlar da daha mutlu ve huzurlu oluyorlarmış. Ancak ilginç olan şey, doktorun bu hastaları hiç görmeden, sorunlarının ne olduğunu dinlemeden onları iyileştirmesiydi. Bir tanesiyle bile konuşmadan hastaların iyi olmalarını sağlayan Lin, o kadar zor ve sorunlu bir yerde bulunmasının ve bu tarz hastalarla ilgilenmek zorunda kalmasının nedeninin onun içinden kaynaklandığını, eğer o kendi içinde bu soruna neden olan inancı temizlerse her şeyin değişeceğini biliyor, bunu yaparak bilinçaltında bu deneyimi yaratmış olan parçayı yüksek benliği aracılığıyla temizliyordu.
Tek yaptığı hastaların fotoğraflarına bakarak 4 cümleyi arka arkaya tekrarlamaktı. Özür dilerim, beni affet, seni seviyorum, teşekkür ederim. Bu sözcükler hangi dilde söylenirse söylensin, arınma frekansını aktive eder. Bu sözcükleri söylediğimiz anda geçmiş hatıralar ve anılar ile onların olumsuz izleri temizlenmeye başlar. Çünkü yaşadığımız her sorun bilinçaltında tekrar eden programlar yani hatıralardır. Karşımızdaki kişilerin yaşadıkları sorunlar bizim içimizde ona denk, onunla rezonansa giren bir program, bir inanç olmasa hayatımızda ortaya çıkmazdı. O nedenle yaşamımızda sevdiklerimiz bir sorun yaşıyorsa önce kendi içimize bakmalıyız. Bu sözcüklerle yüksek benliğimizden bu hatalı programları ve kök inançların temizlenmesini talep ediyoruz aslında. Bunu yaparak içsel benliğimizle daha derin bir ilişki içerisine girer ve onu zamanla daha net hissederiz. Bu sözcükleri kızdığınız, affedemediğiniz kişilere değil, aslında kendinize söylüyorsunuz. Yani yüksek benliğinize, ben de bu deneyimi yaratan bir parça olduğunu bilmiyordum. Bunun için özür dilerim. Bu deneyimi yarattığım için lütfen beni affet. Farkında olmadan yarattığım bu problemi bana gösterdiğin için teşekkür ederim. Bunu anlamamı sağladığın için seni seviyorum diyorsunuz aslında. Yüksek benliğimiz yani üst bilincimiz, bilincimizin algılayabileceği pek çok detayı, neyin nasıl olması gerektiğini, bizim için en iyi ve uygun olanı bilir çünkü o ilahi olanla bağlantıdadır. Doktor Lin bu metodu yerli bir şifacı olan Morrnah'tan öğrenmişti. Morrnah, yaşantımızın geçmiş düşünce, duygu ve davranışlarımızın toplamından ibaret olduğunu, şimdiki hayatımızın ve seçimlerimizin geçmişten gelen bu anılarla renklendiğini, bu nedenle biz onları arındırmadıkça hayatımızı ve dünyamızı değiştiremeyeceğimizi söyler. Kelimeler ve sözler su molekülüne nasıl etki ediyorsa, biz de söylediğimiz bu sözlerle kendi realitemize etki ediyoruz aslında. Çünkü hiçbir sorun ya da hiç kimse bizden ayrı değil. Hepsi ve her şey bir bütünün küçük parçaları sadece. Bu arınma tekniği oldukça basit ama etkili bir yöntemdir. Bu yöntemi kullanarak soruna sebep olan kendi içimizdeki parçayı temizleriz. Bu yöntemi özellikle soruna neden olan kök inancımızı bulamadığımızda ya da yaşadığımız probleme içimizde neyin neden olduğunu anlayamadığımızda kullanırız.
Çünkü bu yöntemde bunun ne olduğunu bilmek zorunda değilsiniz. Tek yapmanız gereken sorun neyse onu fark etmek ve bu soruna sizin içinizdeki bir inancın neden olduğunu kabul ederek bu arınma sözlerini tekrarlamaktır. Unutmayın, karşımızdaki her insan bizim aynamız ve içimizde olanları bize yansıtmak üzere yaşamımızdadırlar.